Herkese merhabalar. Evla Psikoloji ile Sohbetler adlı video kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce başladığımız Duygularımızı Tanıyalım serisinin bugünkü duygusu olan stres ve kaygıdan bahsedeceğiz. Stres nedir? Stressiz bir yaşam mümkün müdür? Ve bu stresi ne yapacağız? Bununla nasıl başa çıkacağız? Bundan bahsedeceğiz bugün. Öncelikle stressiz bir yaşam mümkün müdür? Bunun cevabını verelim. İstersek metropolitan bir şehirde yaşayalım, İstanbul gibi. İstersek de Anadolu'nun bir köyünde, bir ücrasında yaşayalım. Nerede olursak olalım, insan olduğumuz müddetçe stressiz bir yaşam mümkün değildir. Aslında biraz da olması gerekiyor. Bunu ileride bahsedeceğiz. Biz stresten bahsediyorsak tehdit algısı kavramından da bahsetmemiz gerekiyor. İnsan olarak bir durumu tehdit olarak algıladığımızda o durum bize stres uyandırır. Algılarımız da kişiden kişiye göre değişmektedir. Çünkü hepimizin zihninde daha önce yaşadığımız olaylarla ilgili dosyalar oluşur. Ve bu dosyalar bizim ileriki olayları, ileriki yaşadığımız durumları pozitif ya da negatif olarak algılamamızı sağlar. Bu algılar da bizi ya strese sokar ya strese sokmaz. Yani kişiden kişiye göre stres durumları değişmektedir. Bir örnek verelim. Literatürde ABC örneğimiz vardır. A durumdur, B yorumdur, C ise duygudur. Yani örnek üzerinden ilerleyecek olursak biz bir yolda yürürken komşumuzu gördüğümüzde o komşumuz eğer bize selam vermeden geçerse biz bu durumu şu şekilde yorumlarsak, şu şekilde algılarsak beni gördü, bana selam vermedi, işte kendini ne zannediyor gibi daha negatif bir şekilde yorumlarsak bu durumu bizde olumsuz duygular oluşacaktır. Öfke, stres, kaygı gibi duygular oluşacaktır. Ama biz bu durumu acaba ne sıkıntısı var, kesinlikle kafası başka bir yerde herhalde gibi daha olumlu, pozitif bir şekilde yorumlarsak da bize daha anlayışlı, daha empati duygular oluşacaktır. Yani bizim duygularımız olayları, durumları algılayış şeklimize göre değişmektedir. Bir diğer sorumuza gelecek olursak ise bizi neler strese sokar? Bunlardan ilki belirsizlik duygusu. İnsanoğlu olarak belirsizlikle başa çıkamıyoruz. Çünkü hepimizin önünü görme arzusu var. Böyle bir eğilimimiz var. Bu bir içgüdüsel bir durum. Bu yüzden de belirsizliğe maruz kaldığımızda bunu tehdit olarak algılıyoruz ve bu durum bizi strese sokuyor. Hemen günümüzden bir örnek verelim. Korona döneminden geçiyoruz. Korona kaygısı denilen bir kavramımız var. Bu yeni bir kavram. Korona ile beraber hayatımıza giren bir kavram. Bunun temelinde belirsizlik olması, önümüzü görememe, hiçbir şeyin elimizden gelememesi, kontrolün bizde olmaması gibi durumlar bizde tehdit olarak algıladığımız için stres uyandırıyor. Diğer bizi strese sokan durum ise varsayımlar, varsayımlı düşünceler. Bu düşünceler ya ile başlayıp olumsuz senaryolarla biten her türlü düşünce. Ya sınava giremezsem, ya mezun olamazsam, ya başarı elde edemezsem, ya iş bulamazsam, Ya askere gidemezsem, ya evlenemezsem gibi gibi ya ile başladığımız ve sonu olumsuzlukla biten her cümle bize stres uyandırıyor, bize kaygı uyandırıyor. Bir diğer bizi strese sokan durumlardan diğeri ise felaketleştirilmiş senaryolar. İnsan zihni, insan beyni insanı her zaman hayatta tutmaya çalışır. Bu yüzden de bir tehdit ile karşılaştığında en kötü senaryoyu kurar. En kötüsünü kurmasının sebebi ona göre önlemini al ve hayatını devam ettirmemizi ister. Bu yüzden de bu gibi düşünceler, en kötüyü düşünme bizi her zaman strese sokar. Peki stres ne zaman problem haline gelir? Buna bakacak olursak da stres her zaman bizim için sağlıksız bir durum mudur? Hayır. Her duygunun olduğu gibi stresin de belli bir seviyesi vardır. Biz bunu optimal seviye deriz. Bu seviyeye kadar olan stres güzeldir, sağlıklıdır. Çünkü bizim hayatta kalmamızı sağlar. Eğer bizim bir stresimiz, bir kaygımız olmasa hiçbir şey yapmazdık, hiçbir şeyden kaçınmazdık. Hemen bir örnek verelim. Üniversite sınavına hazırlanan bir gencin sınav kaygısı, sınav stresi olmasa hazırlanır mıydı? Hazırlanmazdı. Bu hepimiz için geçerli. Stres belli bir seviyeye kadar güzeldir, sağlıklıdır, olması gerekir. Ama eğer belli bir seviyeyi aşıyorsa, yani aşması demek bizi günlük işlevlerimizden maruz bırakıyorsa, yemekte iştah fazlalığı, azlığı, uykumuzda herhangi bir değişiklik, sosyal yönümüzde herhangi bir değişiklik gibi günlük işlevlerimizi yerine getiremez hale geliyorsak, evet orada bir problem var diyebiliyoruz ve orada çözülmesi gereken bir durum var diyebiliyoruz. O yüzden de belli bir seviyeye kadar stres güzeldir. Az olması da çok sağlıklı değildir. Çok olması da çok sağlıklı değil. Ve biz bu stresi ne yapacağız, nasıl başa çıkacağız sorumuza gelecek olursak da öncelikle şunu bilmek gerekir. Duygu, stres bir duygudur. Duygulardan önce düşünceler oluşur ve bizim değiştirebildiğimiz alan düşüncelerimizdir. Yani biz strese girdiğimizde, kaygımız oluştuğunda o sırada bir düşünmek gerekiyor. Aklımdan ne geçiyor? Hangi düşünce, hangi algı bende bu duyguyu oluşturuyor? Çünkü değiştirebileceğimiz alan düşünce kısmıdır. Duygu kısmı ancak o şekilde değişebiliyor. O yüzden kaygı duyduğumuzda, stres duyduğumuzda, bu duygu ön plana çıktığında o sırada bir düşünmek, bir farkında olabilmek, bir kendimizi analiz edebilmemiz gerekiyor. Ardından da bize iyi gelecek olan bazı durumlar vardır. Bunlara biz kaynaklarımız deriz. Kaynaklarımız kişiden kişiye göre değişir. Hepimizin kendine göre bize iyi gelen durumlarımız vardır. Bana resim çizmek, kitap okumak iyi gelebilir. Size başka şeyler iyi gelebilir. Bu kaynakları stresli olduğumuz dönemlerde, yani stresimizin fazla olduğu dönemlerde daha fazla vakit ayırmamız gerekiyor. Daha fazla onlarla haşır neşir olmamız gerekiyor ki biraz daha kendimizi iyi hissedebilelim. Yani durum ise nefes egzersizleri. Nefes egzersizleri stresli durumlarda, kaygı duyduğumuz durumlarda bize çokça faydası olacaktır. Çünkü biz bazen bazı duyguları yoğun bir şekilde yaşadığımızda zihnimiz ona odaklanır. Başka hiçbir şey görmez Nefes egzersizlerinin amacı budur. Zihnimizi o yoğun duygudan alıp nefesimize yönlendirmektir. Bununla ilgili literatürde, internette çokça bilgiler mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Çünkü daha derin bir konu. Nasıl işleyişiyle ilgili bilgileri oradan bulabilirsiniz. Ve insanoğlu olarak bize en iyi gelen şeylerden bir tanesi yürüyüş. Hipokrat'ın bir sözü var. İnsanın en iyi ilacı yürüyüştür diye. Yürüyüş yaptığımız zaman mutluluk hormonu bizi mutluluğumuzu arttıracak ve depresyon kaygımızı azaltacak hormonlar olan serotonin ve endorfin hormonları salgılanıyor. Bu sebepten ötürü de yani biraz da olsa, günde yarım saat de olsa bir dışarı çıkmak, bir yürümek bize iyi gelir. Özellikle stresli, kaygılı herhangi bir duyguyu yoğun yaşadığımız zaman. Şunu da söylemem gerekiyor videoyu sonlandırırken. Bizler birer insanız, robot değiliz. Bu yüzden de bu tarz duyguları hele ki böyle dönemlerde, pandemi gibi dönemlerde yaşamamız çok normal, çok doğal. Ama kendimizi de analiz edebilmemiz gerekiyor. Gerçekten bu duygu şu anda bana zarar veriyor mu? Sağlıksız bir hale geliyor mu? Bunun zaten sinyallerini vücut fiziksel ya da ruhsal anlamda veriyor. Tıpkı bir arabanın bir yeri bozulduğunda arabada sinyalin verdiği gibi bizim vücudumuza bunun sinyallerini veriyor. O sinyalleri görebilmek gerekiyor ve ona göre bir çözümünü bulmak gerekiyor. Benim için çok keyifli bir videoydu. Umarım siz de verim alırsınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.